Merhaba arkadaşlar. Ben Hira Dedektör'den Hasan. Daha önce İran için bir video çekmiştim. Bilgilendirme videosu İran'daki kullanıcılar için. İran'da bir firmanın bizim cihazlarımızın sahtesini yaparak İranlı kullanıcılara sattığını belirten bir video çekmiştik. Bunun neticesinde sonra farklı duyumlar aldık. Bu şahıs şimdi İran içinde diyormuş ki bu satmış olduğu kişilere Hira Dedektör yalan söylüyor. Biz bunlarla daha önce çalışıyorduk. Şimdi aramız kötü oldu. Bundan dolayı benim satışlarım dursun diye, benim satışlarım bozulsun diye böyle bir video çekiyor demiş. Kesinlikle yalan söylüyor arkadaşlar. Ben İran'a GTR Strong ve GTR Sonic modellerinden hiçbir zaman göndermedim. Ve orada da satışlarını yapmadık. İran içinde satılan tüm GTR Sonic ve Strong modelleri sahtedir. Kesinlikle biz bu şahsı tanımıyoruz. Bu şahısla ticaretimiz olmadı. Hiçbir zaman bizden ürün alıp İran'da satmadı. Bu ürünleri kendi sahte olarak yapıyor ve sahte olarak İran'da satıyor. Yine söylüyorum, bu videom Türkiye için çekilmiş bir video değildir. İran'daki kullanıcılar için çekilmiştir. Kesinlikle İran'daki kullanıcılar Hira Dedektör'ün ürünlerini almak isterlerse bizim İran satıcımız ile, İran distribütörümüz ile irtibata geçmeleri gerekiyor arkadaşlar. Çünkü İran'da satılan, şu an için satılan Strong ve Sonic modellerin hepsi sahtedir. Biz GTR Sonic modelini de 4 senedir, 5 senedir üretmiyoruz. Adamlar hala orada GTR Sonic modeli satıyorlarmış. Yani kesinlikle sahte. İnanmayın. Biz bu kişiyle hiçbir şekilde ticaretimiz olmadı. Dediğim gibi hayırlı günler diliyorum.